Enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte emekli zammı yüzde on altı virgül altmış yedi olarak gerçekleşti. En düşük emekli maaşı on dört bin dört yüz altmış dokuz liradan on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya yükseldi. Biz de bugün Ankara Ulus'ta emeklilere yapılan zam oranından memnun olup olmadıklarını soruyoruz. Emekli zammı yüzde on altı virgül altmış yedi olarak gerçekleşti ve en düşük emekli maaşı on dört bin liradan on altı bin liraya yükseldi. Bu zam oranından memnun musun?
Nasıl memnun olalım? Acımızdan ölüyoruz ya. Emekliyiz. Ev kirasını veremiyoruz hemşerim. Bu nasıl iş ya? O zaman kendilerine verelim. Bakalım nasıl geç. Ya bir çay içemezler. Bir gidip yemek yeme yiyorlar. on milyar, yirmi milyar kes fatura devlet, biz ödeyelim. Ya böyle bir zulüm olmaz ya. Buyur abi sor.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Ya maaş elli de alsan ne olur? Bir simiti hesap etsen enflasyon böyle gün olmaz. Anladın mı? Bir simitle hesap etsen bile bir adam ölüyor ya. Hasta oluyor. Sinir sistemleri bozuluyor. Çocuğunu okutamıyor. Ev kirası, millet sokakta ya. Zenginlere çalış. Çalış Allah çalış. Ya böyle bir zulüm olmaz ya.
Ne kadar olmalıydı peki en düşük emekli maaşı?
Ula kardeşim yüz milyon da olsa yetmez ya. Kendileri yüz... O zaman biz verelim emekli, onlar geçinsinler. Nasıl geçinecek? Yalandan çıkmışlar, yok efendim çağ atlıyoruz. Doğalgaza zam geldi. Hani nasıl öyle bir ayarlıyorlar ki, öyle bir ayarlıyorlar ki milletin haberi olmadan hemen zam gitti. Doğalgaza zam. Bilmem elektriğe zam. Daha vermeden zamı basıyorlar. Basınca zamı emekliye vereceği parayı millet şey etmesin diye, anladın mı? Yani bilmeyerekten yapıyorlar, millet bilmiyor. Çoğu bilmiyor hemşerim. Böyle bir zulüm olmaz ya başımızda. Seçim olmalı. Derhal seçim olmalı kardeş.
on dört bin liradan on altı bin liraya yükseldi en düşük emekli ücreti.
Alan düşünsün.
Siz daha mı fazla alıyorsunuz?
Alan düşünsün.
Yeterli mi buluyorsunuz peki?
Sigorta yatırırken onun hesabını yapacağım. Asgari ücretten yatırırsan onu alırsın. Doğru mu?
Yeterli olduğunu düşünüyorsunuz.
Asgari ücretten yatırırsan onu alırsın.
Peki, teşekkür ederiz. Devam edelim. Size soralım.
Şimdi, şimdi bu arkadaş yani ne biliyor musun? Sigortası asgari ücret de yatan. Ben yirmi beş sene çalıştım. Asgari ücret. Ben on altı milyon maaş alıyorum. E şimdi olacak on sekiz milyon. Ama o adamınki fazla yattığı için belki yirmi beş milyon alıyor. Belki de elli milyon alıyor. Onun için memnun olur yani.
yüz elli alıyor.
Yok hayır yani. Yani misal diyorum.
Onu yatırırken düşünecek.
Hayır işte ben misal diyorum yani.
Misalı misalı yok, onu yatırırken düşünecek.
Ya ben sana misal anlatıyorum yani.
Ya hotlamıyoruz. Niye hotluyoruz? Yani dört milyon da alan şükrediyor, elli milyon da alan şükrediyor. Yani şükründen bu bitmiyor. Hak var, adalet var. Bak yüzde on beş milyon, yani yüzde on beş zam verdi, yüzde on beş şey yaptı. Hadi bırak sen adam ya. Senin de yani illa kalsın değil mi bu adam? Yani değil mi?
Şükrede şükrede bu hale geldik zaten.
Ha, kimse gelmez yani.
Daha neyine şükrediyorsunuz ya? Açlık, açlıktan ölüyorsunuz daha hala şükrediyorsunuz ya.
Yüzde on beş zamı şeyden aldılar işte bu doğalgazdan.
Doğalgazdan aldılar tabii canım.
Aldılar.
Allah Allah.
Ne utanmamazlık bu ya, ben anlayamadım.
yüzde on altı zam yapıldı emekli maaşına. Memnun musunuz?
İşte onun olsun. İstemiyoruz. Ne yapalım?
Yüzde on altı ne ki ya? Zam mı yüzde on altı ya?
Yeterli mi sizce?
Yetersiz canım. Enflasyon kaç olmuş ya? Bunu düzgün bir şekilde TÜİK'in de hesaplaması lazım. TÜİK yapmıyor bunu.
yüzde on altı virgül altmış yedilik bir zam yapıldı. Memnun musunuz?
Hayır, memnun değiliz. Bir kira zaten yirmi milyar paradır. Nerede memnun kalırız?
on dört bin liradan on altı bin liraya yükseldi.
Tamam işte, biliyoruz, haberimiz var ama memnun değiliz.
Memnun olmadığınız şeyler ne peki?
Ya ne, ne söylemeye gerek yok. Ne dese boştur.
Emekli maaşına yüzde on altı virgül altmış yedilik bir zam yapıldı. Bu zamdan memnun musun?
Yok, değilim. Anca geçiniyoruz.
En düşük emekli maaşı da on dört bin liradan on altı bin liraya yükseldi.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Az.
Ne kadar olmalıydı sence?
En azından e, yirmi beş olması lazım.
Evet.
Şimdi ev kirası verenler var emeklilerden. E, evinin masrafı var. Giyim, kuşam, mutfak masrafı. Anca kendini yani idare ediyor emekli.
Hiç yeterli değil. E, kiralara yüzde elli, yani emekliye de yüzde on altı hiç iyi değil. E, yani emeklinin durumu zor işte, görüyorsunuz parklarda, bahçelerde oturup duruyoruz. Böyle zaman geçiriyoruz.
Sizce ne kadar olmalıydı?
Bence yüzde ellinin üzerinde olması gerekiyor.
Aynen. Yüzde elli, yüzde kırk o civarda olmasını isterdim.
Sizi en çok zorlayan şey ne peki ekonomik olarak?
E, hayat pahalılığı, ev kiraları, bir şey alamıyorsun, araba alamıyorsun, her şey problemli burada.
Emekliye yüzde on altı virgül altmış yedilik bir zam yapıldı. Memnun musunuz?
Ne, niye memnun olayım? Ekonomi düzeliyor. Efendim senin verdiğin para bilmem kaç milyar emekliye. Peki sarayın bir aylık masrafı kaç milyar? Onu düşünsene. Sen önce kendin ekonomiyi düzeltmek için kendin tasarruf yap. Vatandaşın niye belini büküyorsun? Sıfır.
Sizce ne kadar olmalıydı?
Yani otuzdan aşağı olmaması lazım bir emeklinin maaşının. otuzdan aşağı olmayacak. Adam ekmek kuyruğunda halk ekmekten ek- ekmek almak için iki liraya ucuz alayım diye. Etin kilosu sekiz yüz lira olmuş.
Nereden alacak on dört bin lira, on beş bin, on yedi bin lirayla? Nereden alacak? Önce kendi tasarrufu yapacak. Sarayı terk edecek. Köşke geçecek. Orada var Cumhurbaşkanlığı köşkü. O kadar masraf niye? İki şey var. Konuşursan atarım. Fazla konuşursan tutar, içeri atarım. Biz bu ortamdayız. Kimse konuşamıyor. Ben Kızılay'da yürüyorum altı ay önce. Yanımdakinden konuşuyorum, ağzımdan şeyler çıkıyor. Sen diyor kime hakaret ediyorsun? Sana ne la? Adamı konumundan tutuyor. Kim? Polis, sivil polis. Sivil polis vatandaşı takip ediyor. Baş, Cumhurbaşkanına bir şey mi söylüyorsun diye. Böyle bir ortamdayız.
Çok memnunum vallahi. O dediğini yapsın, Allah razı olsun.
Yeterli buluyorsunuz.
O çok bile.
Ben, sen oraya yaklaşınca ben ara da ben ha burada parkta oturuyorum şu an. O gökdelen küçük değil ya, burada köy işleri bakanlığı.
Vallahi çok bile. Yani ezmeye çalışıyorlar, ezemezler.
Ha, Gimanın karşı var ya orada otur, otur.
Buna şükür.
Kimi ezmeye çalışıyorlar?
Tayyip ezmeye çalışıyorlar, hiç ezemezler onu.
Ha ha tamam, ben o zaman o köşe hadi.
Suriye gibi, öbür devlet gibi olsa ne yapacak? Buna şükür. Bak burada oturuyoruz biz. Rahatça, bombasız, terörsüz, ne nimet. Daha onun gibi başkan bulunma. Düzenimize çok şükür. Herkes memnun vallahi.
Teşekkür ederiz. Size soralım. Emekliye yüzde on altı virgül altmış yedilik bir zam yapıldı. Memnun musunuz bu rakamdan?
Ya şimdi sizin de emekliniz vardı. Sizinkiler memnunsa biz de memnunuz ama yine de arkadaşın dediği gibi işte şu anda oturabiliyor ama yarın bu da olmayabilir yani.
Biz sizin fikrinizi soruyoruz.
Ya benim fikrim şu anda şey, çünkü ben bir fikirde bir laf dedim, idamla yargılandım Erzincan'da. Daha da konuşmayacağım.
Artık idam kalmadı ki amca.
Var var var. Gelir o gelir. Siz korkmayın. Bu idamdan daha kötü. Oraya girdim mi daha çıkamıyorum.
Biz maaş soruyoruz. O kadar riskli bir konu değil.
Yok. Maaş hiç önemli değil yani. Vatan önemli.
Orası öyle.
Ha ha. Ha boş ver şimdi maaşa bak.
Sen yeterli buluyor musun oranı? Memnun musun diye soruyoruz.
Şu, şu ben memnunum değilim. Ben idare ediyoruz işte. Şükür Allah'a.
Zam yapıldı. Memnun musunuz bu durumdan?
Değiliz, değiliz. Ne, nesi memnun olacağız? Şimdi halden çıktık vallahi iki yüz elliden aşağı hiçbir şey yok kilo olsun. Ne nasıl memnun olacağız yani? Değiliz memnun.
Peki sizce ne kadar bir zam yapılmalıydı?
En az otuz olmalı bir, bir emeklinin maaşı. Normal geçineceğiz.
Hangi kanal?
Yani otuz, yani on altı on yedi oldu diyorlar.
Videoda şey yapacak.
Geçinebilir mi on yedi liranın? Elektrik, su, telefon, mutfak giderin, sağlık giderin, yol hizmetlerin. Kim geçinebilir? Kim geçinebilir bundan? Bir de ev kirası olanlar da düşünecek.
Ya zam önemli Değil, şey olmasın, pahalılık olmasın.
Memnun değiliz.
Siz memnun musunuz zamdan?
Ben memnunum.
Memnunsunuz. İki farklı görüş aslında.
Ben değilim.
Herkes ayağını görünür. Vatanımız, milletimiz sağ olsun.
Doğru değil mi?
Doğru tabii ki her zaman.
He, önce vatan. İnşallah bu günler de geçer, düzelir.
Biz hani biraz düşünsünler emeklileri, bizleri biraz düşünsünler. Yükselsinler biraz, zam, zamımız yükselsinler biraz. Öyle istiyoruz.
Emekliye yapılan yüzde on altı virgül altmış yedilik bir zam var. Yeterli mi sizce?
Ya yetersiz. Yani şimdi zam değil, emekli maaşı maaş değil. Emekli maaşı bir harçlık veriyorlar sanırım. Yani maaş diyebilir misin? on beş bin lira ev kirası veren adam var. Öyle kardeşlerimiz var. E sen tut da yani on beş bin lira kira olunca nasıl veriyorsun on yedi, yüzde on yedi zam? Neyle geçinecek bu millet? Bir ekmek olmuş on üç lira, on iki buçuk lira. Bir bardak çay burada yirmi lira, on beş lira. En, en düşük yerlerde yani. Ya bir hayat standartına uygun bir şey değil yani. Yakışmıyor yani millete ama
Ne kadar olmalıydı zam peki?
otuz bin liranın altında olmamalı. Çünkü ev kirası on beş lira olunca otuz bin lirada hiç değil emekli maaşı olmalı ki yarısıyla idare et desin. E bu ev kirası on beş bin lira olur da emekli maaşı on altı on yedi bin lira olursa nasıl geçinecek bu adam? Bunun geçinemeyeceğini bil-, biliyor. Açlık sınırına bir uygun olacak. E bir asgari ücret değil. En, en düşük askeri demek ne demek? En düşük demek. E, askeri bile alamadığın zaman e, bu da yanlış yani.